Evet, yoğurtlar tuttu. İbrahim abime ve personeline yapmış olduğum yoğurtlar tuttu. Şimdi örtülerini kaldırdım. Şöyle bir yarım saat 45 dakikada kıpırdatmadan yerinde hafif soğumasını bekleyeceğim. Sonra buzdolabına atacağım. Yoğurdu yapmak için biliyorsunuz sütü çok iyi kaynatmanız lazım. 5 kilogram süte 1 yemek kaşığı yoğurt mayası koyacaksınız. Ve mayalama sıcaklığı 45 derece olacak. Mutlaka derece alın. 45 derece yaparsanız taş gibi yoğurt elde edersiniz. Şimdi ben bu yoğurtları buzdolabına koyacağım. Buzdolabında bir gece bekleyecek. Yarın sahiplerine teslim edeceğim inşallah.